Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Forge Slay oynayacağız ve bu oyunda burada gördüğünüz Yeot adlı materyali alarak içinden çıkan şeylerle kılıç yapmaya çalışacağım. Bu arada yanımda Çakıt Ul var. Hemen burada bakırın erimesini bekliyorum. Evet, %100 oldu ve bunu alıp hemen buradan bırakalım şuraya. Burada bıraktık, gördüğünüz gibi şu an kılıcı yapıyoruz. Bu arada bayağı güzel bir yaşıyor ve 17 bir şansa çıkan bir kılıç oldu ve 260 vuruyor. Gayet güzel bu arada. Biraz ballıyız sanki. <laughs> Vur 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 vur. Tamam. Gördüğünüz gibi bir tane öldürdük ve şu an bir tane işi kiralayabiliyoruz. Hemen bir tane kiraladım. Abi size hemen ona vereyim çünkü bayağı vuruyor. O biraz kasılsın. Ben de o sırada yeni şeyler yapayım. Ben şuradan bir şeyler gelsin güzel ya. Abi şimdi hemen ortadan bir tane yatalım ve güzel bir şey çıktı mı? Hayır. 4'te 1 şansa çıkan bir şey çıktı. Hatta bir tane daha açtım ve bu da aynısı çıktı. Hemen buradan yapacağız. Ama bunları önce tabii ki eritmemiz lazım. Abi hemen bakır aldık. Çat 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 çat. Bayağı büyük bir kılıç oldu ve bu da 230 vuruyor. Tamam, güzel güzel güzel. Bu arada bunu da bırakalım. Hatta burada 2x hızlandırabiliyormuşuz. Beleşmiş, hemen bekleme süresi olmadan yapalım. Abi tamam. Bayağı küçük bir kılıç oldu, muhtemelen iyi olmayacak. Evet, 160 vurdu. Bayağı kötü. Şimdi hemen buradan güzel bir şey almak istiyorum ama hepsi 500'lük, hemen hepsini açalım ya. Abi 70'te 1. Bayağı şey çıktı, bir dakika. Hepsini yavaş yavaş bırakalım buraya. Galiba herhangi bir yerden saldırabiliyormuşuz. O yüzden ben buradan yavaş yavaş vuracağım. Zaten şuradaki şeyleri alalım bir. Kötü geldi. Kötü geldi. Yine kötü geldi abi. Çok kötü ilerliyoruz. Abi şurada base'i güncelleyebiliyormuşuz. Evet, yeni yere geçtik. Artık mumyalarla vesaire savaşıyoruz. Biraz daha zor olacak galiba. Abi hemen buradan. Abi hemen bunlarla biraz kılıcımızı yapalım. Evet, büyük kılıç oldu. Hadi güzel olsun. 230 vuruyor. Fena değil, fena değil. Sıkıntı yok. Bunlarla da yapalım ama çok küçük bir kılıç oldu. Tam 250 yine. Bu değil bu arada. Nasıl geldi bilmiyorum. Of, bir dakika. Çok büyük kılıç. Bir dakika. Bakalım. 480 vuruyor. Abi %1 şansla bu arada. Bayağı iyi galiba. Hemen şimdi burada bakalım. Of. Abi çok güçlü. Buradan 9000'lik bir şey de aldım. Ama bunları da eğitmek istiyorum. Hatta buradan bir işçi alacağım. Bunu hemen kiraladım. Bunu vereyim. İyi. Tamam. Güzel vuruyor. Buradan da buraya güncelledim. Hatta bunu da aldık. Abi çok iyi. Artık 2 tane yerimiz var. Bunları hepsini koyalım buraya. Hemen buradan yeni bir işçi kiralamak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi beceri işte 4 yıldız olan biri var. Ama gücü de 3 olan biri var. Bir dakika, hangisini almalıyım? Abi gücü 3 olsun ya. Güç önemli. Tamam, gücü 3 olan aldık. Sıradakinde diğerini alırız. Hemen buradan 9 milyon alalım. Ve 40'lı bir gelen bir şey geldi. Gayet güzel bu arada diğerlerine göre. Hatta bir tane daha aldım ve bu da 5'te 1 geldi. Arkadaşlar bir şey yaptım. 570 vuruyor.
Efsane. Oha! Aa, bir dakika, çok büyük bir şey. Bir dakika, çok büyük bir şey galiba. Korkuyorum. Abi 350 ne ya? Büyüklü. Arkadaşlar işe yaramayanları satmak istiyorum ama nerede satacağımı bulamadım. Hatta evet, işe yaramayanları böyle üstüne atalım. Abi zümrüt eritildi şu an, hemen 2 tane aldım. 2 tane zümrütüm vardı. Hemen ilkine basıyorum. Bayağı küçük bir şey geldi. Tamam, çok kötü. Oo, 760 veriyormuş. O kadar kötü değilmiş ama bayağı küçük geldi. Keşke büyük bir şey gelseydi. Buna bakalım. Neyse, bu da aynı gibi bir şey. Hadi bakalım. Oo, 1000. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuna bakmak istiyorum. 760 değil. 1010. Abi sen hangisi kötü? Bak bunun siyah bile yokmuş. Gel sen şunu vereyim. Sen vur böyle pataküte. Abi sırada 25k para istiyor. Direkt vereyim. Bayağı değişiyor çünkü. Bunu da güçlendireyim. Abi bak delirdim. Arkadaşlar ben şimdi 72.000 para yapacağım. Ve bunu alacağım. Tamam, dediğim gibi geldi. Ve tamam, 72.000. 24'te bir gelen bir şey geldi. Bu galiba. Bir dakika. Ne kadar iyi olacağını görmek istiyorum. Yani koydu 565. Ne kadar bekleyeceğiz. Bu arada burada ürünleri satabiliyormuşuz. Hemen hepsini satalım. Arkadaşlar her şeyimi sattım. Şu an bundan gelecek şeye güveniyorum abi. Hadi büyük bir şey gel. Tamam, ortalama bir şey gibi. 16.400 vuruyor abi. İyi ki her şeyimi satmışım. Şu an 210.000 paramız var bu arada. 400.000 paralık şeyi yakında alabileceğiz. Tak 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 vur vur. Baya bak gelen geçene vuruyoruz. Hemen şöyle 50.000 paramı direkt alacağım. Hatta burada yeni bir işçi daha almak istiyorum. Bu gayet güzel duruyor. Hatta bunu da alalım. Ve burada zorluk modu var. Zor, zor bir deneyelim. Bakalım tek atabiliyor muyuz? Evet, tek atıyoruz abi. Direkt zor alabiliriz. Zaten alacağımız para da değişiyor. Ama zaten tek attığımız için çok iyi. Burada depo diye bir şey varmış. Hemen depoya girip bakmak istiyorum. Enerji verin. Abi burada ne yapıyoruz? Kartopu. Hepsini vereyim. Hepsini daha vereyim. Abi bunu doldurunca kazma seviyemiz artıyormuş. Abi bana biraz şey verin. Zümrüt falan verin. Bir şeyler verin. Abi bunu halletmemiz lazım biraz daha. Yapacağım bu arada. Bu arada 500 bin paramız olmuş. Hemen bakmak istiyorum. Gel bir tane 500 bin gelirse direkt alırım. Hatta 85 bin para var. Yeni bölgeye geçeyim. Evet, bu sefer tek atamıyoruz. Acaba değiştirsem mi? Başa getireceğim ya. Abi normale geri getirdim çünkü tek atamıyoruz. Böyle daha mantıklı şu anlık. Abi 440 binlik geldi. Alıyorum ve kötü geldi ama olsun, güzel. Hemen bunu bıraktım buraya. Şöyle tamam. Abi hemen 440 binliği almak istiyorum ama yetişmeyecek. Evet, yetişmedi. Az daha alacaktım. Abi bir şey fark ettim. Bunlar vurmuyor. Anlamadım bak. Ya vuruyor aslında da. Verdikleri paraya bakın. 430 bin ne? Ben bunları yapsın bari. Depoya gireyim bir, mesela bir şeyler alıp satarak gücümüzü artırabiliriz belki. Bunu verdim, bunu verdim, bunu verdim. Bayağı iyi bu arada da. Abi güncelle. Çok iyi. Kazma sayısı 2'deyiz şu an. Vur vur vur. Arkadaşlar niye olduğunu anladım. 2 saattir ilk dünyadaymışız. Bakın şu an veriyor.
Hemen 440 bin alayım. Ve iyi bir şey mi verdi göremedim, bir dakika. Bunu verdi. 1588 bayağı iyi bu arada. Yani gayet iyi. Aldım bunu. Bak bunu yapacağım. Hadi. Güzel bir şey geldi. Abi çok kötü geldi ya. 5570 çok kötü. Bunu vereyim. Bu arada eliyle yumrukluyormuş. Ona da bir şey vermek lazım. Bana bunu vereyim. Şu anlık iyi. Abi hadi şu 440 bin alayım bari. Belki güzel bir şey gelir. Hadi hadi yetiş yetiş yetiş. 420, 430, 440 tamam, rahat yetişti. Ve çok kötü geldi ya. 1/5. Abi tamam, gayet güzel şu an. Son bir kez şunu da alayım. Sonra ben yavaş yavaş videoyu bitiririm. Ama şimdi bunu hemen basacağım. Büyük bir şey galiba. Hadi. O kadar büyük değilmiş ama iyi. 25 60. Ortalama. Tamam. Şunu hemen vereyim. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Oyunu ve videoyu severseniz sıradaki bölümünü çekebilirim. Bugün bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.